Eskiden çiftliklerde fidanlar, yapraklar veya hayvanlarla ilgili bir sorun olduğunda acil bir uzmana ulaşmaya çalışırdık. Telefonunu bul, ara, randevu al, bekle ve gelsin. Bazen bu süreç bir haftayı bile bulabiliyordu. Bugün cebimizdeki sadece bir telefon değil, bizi tüm uzmanlara bağlayan koca bir dünya ve tek ihtiyacımız olan kelimelerimiz. Nar Evi ahırında sıradan bir sabah. Ekin rutin kontrolde. kırk iki numara, sarı kız. Ama bu sabah bir şey eksik. İştah yok. Salyası artmış. Her zamankinden sessiz ve sakin. Ekin hayvanı ürkütmeden ağzını kontrol ediyor. Dilde sert bir kabartı var. Hafif morumsu. Yapay zeka devrede. Panik yok. Çünkü Ekin bu sefer yalnız değil. Telefonunu çıkarır. Net bir fotoğraf. Arkasından canlı görüşme.
Sarı kız iştahsız. Dilde lezyon var. Fotoğrafları gönderdim. Analiz et.
Eşleşme yüzde seksen sekiz, sorunun bir başlangıcı, risk orta, protokol kırk iki B, izole et, kabaya bir kez, veterinere bildirdim, onay bekleniyor. Eskiden olsa o küçük morluk günlerce saklanabilirdi. Hastalık büyüyebilirdi. Ama şimdi kontrol Ekin'de. Teknoloji sadece düğmelere basmak değil. Bazen bir ineğin dilindeki milimlik işareti saniyeler içinde anlamaktır. Bize kalan tek görev onu en verimli şekilde kullanmak.